Merhaba arkadaşlar, herkese iyi günler. Ee, bugün sakal çıkartma formülünü göstereceğim şu şekil. Ee, üç tane sarımsak arkadaşlar. Bunları tabii ki de döveceğiz. Ee, ben kendimi kapatacağım buradan. Ee, şu an kendimi göstereyim diye yaptım ee, bunu. Şu an kamerayı durduruyorum. Ee, tekrardan devam edeceğim. Ama bunları döveceğim ilk önce bir. Arkadaşlar merhaba. Sarımsakları gördüğünüz gibi dövdüm arkadaşlar. Şu şekil. Ee, şimdi bunları boşaltıp bunun içine koyacağım. Ee, sonra gideceğim bunu yüzüme sürmeye başlayacağım ama nasıl yapacağımı göstereceğim size şu an şu elimde gördüğünüz gibi. Arkadaşlar ben bunları iyice bir dövdüm böyle senin ben ım, ım, ım diye böyle dövün arkadaşlar. Dövdükten sonra bunun üzerine koyacağım. Ee, sonra hani kolay olsun diye, çünkü buradan çıkarıp süremem elimle. Ee, o yüzden buraya taşıyacağım hemen bunu. Arkadaşlar gördüğünüz gibi sarımsakları dövdüm. Ee, şimdi bunu yüzüme sürmeye başlayacağım. Kamerayı kapatıp e, hazırlanıp e, video çekmeye devam edeceğim. Merhaba arkadaşlar, herkese iyi günler. Ee, şu an sakal çıkartma şeyini yapacağız, yöntemlerini, yani doğal yöntemler. Ee, gördüğünüz gibi arkadaşlar şuradan sarımsaklar burada. Ee, dövdüm, buna koydum. Bunu ne yapacağız arkadaşlar? Şu şekil alıyoruz. Tabii ben sürmek istemiyorum arkadaşlar, çünkü hani zaten var, çıkıyor iki üç günde bir. Ee, bunu buradan böyle başlayacaksınız arkadaşlar. Çıkmak istediği yerde, hani nerede çıkartmak istiyorsanız o size kalmış. Mesela burada, ne bileyim mesela burada, mesela şurada. Oraya göre sürüyorsunuz. İyice döve, şey ovalaya ovalaya, yani ovalaya ovalaya masaj yaparak şu şekilde. Sonra gereken iki tane şey daha var. Bunu sürdük. Ee, kaç dakika durması gerekiyor? beş dakika falan tahminen dursun <clears throat> yüzünüzde. Arkadaşlar bunu yapmak istiyorsanız üç günde bir yapmanız gerekiyor. Yani üç gün haftada, haftada yedi gün var. E, altı gün altı şey yapıyorsunuz. üç gün, üç gün daha geçiyor. üç gün sonra daha yapıyorsunuz. Önemli olan iki şey ondan sonra. Bunu sürdük. E, yıkamayacaksınız direkt. Yıkarsanız yanlış olur. Tekrardan köpüğü alıyorsunuz arkadaşlar. Sarımsak yüzümüzde varsayalım şu an. Bunu alıyorsunuz şu şekil köpük gördüğün gibi. Sürmeye başlayın arkadaşlar. Sarımsaklı olan yerleri sürün hatta. Ben fazla sürmeyeceğim arkadaşlar. Sahte bir şey olacağım şu an. Hani sahte olarak yapıyorum. Hakikaten ben bu bıyıkları kesmem lazımmış lan. Yüzümüzde sarımsak köpük oldu bu şekil diyelim. Ee, tabi adam akıllı sürün. Ben gibi yapmayın. Kıçı kıyırık bir şey. <coughs> Arkadaşlar teker teker jilet vurmamız gerekiyor. Yani artık jilet zaten sakal çıkartır. Bir arkadaşlar bunu bilmeyenler varsa daha çabuk çıkmasını sağlıyor. Yani daha sert ve daha kalın çıkıyor. Zaten bana eskiden derlerdi jilet vurma oğlum, jilet vurma oğlum. Jilet arkadaşlar gerçekten çok fazla çıkarıyor. Şu şekil başlayın almaya. Sarımsaklar da gider zaten köpükle beraber. Şu şekil alırsınız.
Aynı şey. Yöntem bu. Basit arkadaşlar. Tabii ben bir yüzümü yıkayayım ya da komple alayım ben de şunları arkadaşlar. Rezil olmayak ya. Özellikle arkadaşlar alttan alın ki daha fazla çıksın. Arkadaş sakal çıkartma yöntemi. Ben de zaten çıkıyor ki. Arkadaşlar aslında bu videoyu hiç çekmek istemiyordum gerçekten, çünkü yüzüme sürmem çıkıyor. Çıkıyor, denedim ben bir kere. Yani eskiden şu küçüklük hevesimiz vardı bizde. Ya sakal çıksın, ya sakal çıksın, beni büyük görsünler. Yok arkadaş, ben daha küçülmeye çalışıyorum. Şöyle yapalım. Yüzümüzü de bir yıkayalım ya. Ah. Ver bakayım sen burayı. Şimdi önemli olan bir kısım daha. Maden suyu varsa arkadaşlar, çünkü ben maden suyunu bulamadım. Şu an sarımsağı gösterdim. Sarımsağı beş dakika sürüyorsunuz. Sonra tıraş olmaya başlayacaksınız. Köpüğünüzü şey yapın. Normal bildiğiniz tıraş oluyorsunuz. Ee, tıraş olduktan sonra su ile yıkamak yerine soda ile yıkın. Yani soda yüzünüzde yeni yerler açmaya başlıyor. Yüzünüzü temizlemeye başlıyor. Ben de kıçı kırık bir şey oldum ama bari adam akıllı şey olayım ya. Şuna bakar mısın? Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu an yavaştan yavaştan çıkmaya başlar. üç günde bir yapıyorsunuz arkadaşlar. Bunu üç günde bir yapmanız gerekiyor. Özellikle durmadan jilet ile tıraş olacaksınız. Daha fazla çıksın, çıkmasını istiyorsanız. Sakal çıkarma yöntemi de bu kadar. Arkadaşlar gelecek olursak e, önemli bir şey daha. Sitemi arkadaşlar kapatmadım. E, alan adını değiştirdim. Yani güvenliği arttırdım ve de canlı e, canlı sohbet hattını kurdum. Yani biraz daha geliştirdim. Çünkü hani dediler bana güvenlikte biraz sıkıntı olabilir falan dediler. Daha kuvvetli bir şey yaptım. Hani bunu da şey yapsınlar. Olmaz. Çok kuvvetli bir şey yaptım. E, koma geçeceğim yakında. Şu an e, komunu yaptım ama yakında bir haftaya kadar da koma geçmeyi düşünüyorum sistemde. Sitemin adresi değişti. E, sitenin adresi değişince abi ne oldu ne oldu ondan sonra görürsünüz ne olduğunu. Bakarız beraber. E, Bu kadar. Kendinize iyi bakın. Yani site kapanmadı arkadaşlar. Sadece tadilatı geçti. Biraz inşaat çalışması yaptım da. Vurdum çekici. Sen dur dedim. Sen dur. Sen de git. Sen de git köpek. Falan böyle başladım. Birkaç gündür uykusuzum arkadaşlar. Gözlerimin altı o yüzden şişkin. Üç gündür siteyi tasarlıyorum da hani güvenli olsun. Ondan sonra ne bileyim kart falan her şey gelsin diye. Daha kuvvetli bir şey yapıyorum. Ee, hani daha iyi bir şey yapıyorum daha doğrusu da. Ya aynı site değişmedi. Sadece alan adı falan değişti. İsim değişti. Hani bu fiyata kaçmazdı. Ee, bu sefer e, com oldu diyelim. Görürsünüz arkadaşlar, zaten yakında com olacak. Ee, bir haftaya kadar da com'a geçeceğim zaten. Site zaten e, üç gün sonra geri açılacak arkadaşlar. üç gün sonra zaten fan sayfamda atacağım. üç gün sonra aç, açılır. E, şunu bir kapat. Tamam. E, Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bu kadar basit. Ee, tekrardan anlatayım. Son bir kez daha anlatayım. Bunu dövdünüz. Yüzünüze şu şekil sürmeye başlayın. Hatta lan bırak da ben yeniden süreyim abi. Güvenliğe ne olur ne olmaz. Çıkarsa çıksın, zaten alıştık. üç günde bir tıraş olmaya. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu şekil. Bakın. Elinize alın şu şekil, ovalayın elinizle. Çıkmak istediğiniz yere kadar sürün. Şu şekil mesela şuraları sürün. İyice sürün. Zaten hani bunu öldür öldür. Suyun, özellikle suyunu daha çok kullanırsanız daha işinize yarar. Bakın su var gördüğünüz gibi. Şöyle, şöyle, şuralara, şuralara iyice yedirin. Tabi yerlere falan dökmeyin arkadaşlar. Şu ocak kısmında yaparsınız şu şekil. Şöyle. Hafiften bir yanma var hissediyorum. Demek ki işe yarıyor arkadaşlar. Şuraya da sürsem mi ki? Dur. Sakal çıkarsa arkadaşlar yandık. Zaten çıkıyor. Bundan sonra böyle yaptık. Buraları tabii kirlendi. Ee, buraları bir temizleyelim. Tabii ki de temizlik imandan gelir. Unutmayın arkadaşlar. Yüzümüzdeki olan şeyleri şöyle şuraları biraz. Onlar yüzümüzde dursun, yanmaya başladı zaten, hafiften çekiyor, kızarıyor. Şöyle. Şu şekil. Şuraları şöyle temizleyelim. Gördüğünüz gibi biraz hafiften yanmaya başladı, kızarmaya başladı. Şu şekil. Şöyle hafiften artık kalıntıları da temizleyelim. Yanma hissedersiniz arkadaşlar, bu gayet normal çünkü iş, işliyor demektir. Yani işe yarıyor demektir. Bakın ben de hala yanmaya başladı. Yanıyor cayır cayır.
Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi yanmaya başladı. Birkaç dakika oldu diyelim. üç dört dakika. Tabii ben fazla durmasını istemiyorum. O yüzden şu şekilde sürdük. Şöyle iyice yedirelim şuralara. Şöyle iyice köpükle beraber. Ulan fazla çıkmaz umarım ya. Anam burnuma kadar kaçtı ya la. İyi sürmüşüm ha. Köpüğü biraz kaçırdım bu sefer. Arkadaş burnuma kadar kaçtı ya. Köpük canavarı Harun oldum lan. Noel Baba. Hu hu hu. Tekrardan arkadaşlar başlıyoruz. Şu şekil. Arkadaşlar yanma olacak. Yanma olmuyorsa bir işe yaramıyor demektir. Bunu unutmayın. Vallahi cayır cayır yanıyor. Hafiften hafiften değil. Şu şekil. Kesinlikle jilet kullanmayı unutmayın. Sakal çıkartmak istiyorsanız jilet birebir. Ben biliyorum. Keşke jilet kullanmasaydım dedim kaç kere. Kullanmaya bir başladım. O günden beri sakallarım durma. üç günde bir uzamaya başladı. Bak al işte bulaştı ya. Üf. Şimdi şöyle şu şekil. Gıcır çocuk oldum ha. Tabii maden suyum olmadığı için kusura bakmayın arkadaşlar. Tekrardan bir yüzümü yıkıyorum.
Abo. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bundan sonra yani ben su yerine yıkamak yerine maden suyuyla yıkarsanız cildiniz de hem açılır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben de tıraşımı oldum. Şurada orada köpük bulaşmasın. Şu şekil. Ee, bundan sonra ne yapacaktım? Ee, bundan sonra arkadaşlar e, sıradaki videom <coughs> kimin saç modeliydi ya? Hatırlayacağım ama hatırlayamadım. Ha, Liam Payne'nin saç modelini yapacağım bu sefer. Ee, öbür günde. Herhalde Liam Payne yaparım. Bilmiyorum arkadaşlar, orasını da düşünmedim. Bakılır. Yani bakılsın. Ee, gördüğünüz gibi arkadaşlar bu şekil. Ee, gerekli olan üç şey: sarımsak, jilet, köpük ve maden suyu. Bunların üçü olması gerekiyor sakal çıkartmak istiyorsanız eğer. Ee, bugünlük de bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. on üç, on üç dakika, on beş dakika oldu yaklaşık olarak. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Ee, bye bye.